Cümle türleri ile ilgili 8. testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemin gerçekleşmesi bir koşula bağlı değildir demiş. Biz de yeteri kadar uğraşırsak başarılı oluruz. Bakın başarılı olmanın koşulu şartı neymiş arkadaşlar? Yeteri kadar uğraşmak. Görmüş olduğunuz gibi SSA şart ekinde almış. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir koşul var. O yüzden A seçeneğini edemiş oluruz. Haftaya tatil için Antalya'ya gitsek ne iyi olur? Dursun. Soru bankasını bitirirsen net sayın artar. Net sayısının artmasının şartı ne? Soru bankasını bitirmesi. Yine SSA şart ekini aldığını görüyoruz. Dolayısıyla burada da eylemin gerçekleşmesi bir şarta bağlı. Bundan dolayı C seçeneğini edemiş oluruz. Parayı zamanında getirseydi arabayı alırdık. Arabayı almanın şartı ne? Parayı zamanında getirmesi. Dolayısıyla eylemin gerçekleşmesi burada da bir şarta bağlanmış. Burada da SSA şart ekini görüyoruz. Bundan dolayı D seçeneği indirilmiş olduk. Okuldan erken çıkarsa gezmeye gideriz. Bakın gezmeye gitmenin şartı ne? Okuldan erken çıkması. Burada da eylemin gerçekleşmesi bir şarta bağlanmış. Bu da SSA şart ekini almış. O yüzden E seçeneği indirilmiş oluruz. Haftaya tatil için Antalya'ya gitsek ne iyi olur cümlesinde ise bir şart yok arkadaşlar. Bu da SSA şart ekini almış. Fakat burada bir temenni var. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. İkinci soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemler farklı kişiler tarafından yapılmıştır? Akşam olunca anne mutfakta yemek pişirdi. Oğlu odaya çekilip kitap okudu. Dursun. Okuduğu kitabı önüne koydu, koydu yüklem. Sonra onunla ilgili düşüncelerini kaleme aldı, kaleme aldı yüklem. Bakın koyan kim? O. Kaleme alan kim? O. Her ikisine de öznenin aynı olduğunu görüyoruz. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz. Sınıf arkadaşlarımı eve çağırdım, çağırdım yüklem. Onlara yemek ve çay ikram ettim, ikram ettim yüklem. Kim çağırdı? Ben. Kim ikram etti? Ben. Her ikisine de öznenin ortak olduğunu görüyoruz. O yüzden C seçeneğini denemiş oluruz. Bakan resim ve heykel müzesinin açılışını yaptı. Yaptı yüklem. Önemli bir konuşma yaptı. Yaptı yüklem. Her ikisine de eylemi gerçekleştiren kim? Bakın bakan arkadaşlar. Bundan dolayı D seçeneğini delemiş oluruz. Türkçe öğretmenimiz bizi kütüphanede topladı. Topladı yüklem. Çeşitli konularda bize bilgi verdi. Bilgi verdi yüklem. Toplayan kim? Türkçe öğretmenimiz. Bilgi veren kim? Türkçe öğretmenimiz. İkisinde de eylemi yapan özne aynı kişi. O yüzden E seçeneğine indirilmiş oluruz. Akşam olunca anne mutfakta yemek pişirdi. Pişirdi yüklem. Kim pişirdi? Anne özne. Bakın burada pişirme eylemini yapan anne. Oğlu odaya çekilip kitap okudu. Okudu yüklem. Okuyan kim? Annenin oğlu. Dolayısıyla arkadaşlar bu da özne. Her ikisinde de işi yapan özne farklı. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Aşağıdaki dizelerin hangisi dilek cümlesi değildir demiş. Arkadaşlar dilek tasarlama kiplerimiz neydi? Gereklilik kipi vardı malı mili. İstek eki vardı AE. Dilek şart kipi vardı S-A bir de emir kipimiz vardı. Bunun da eki yoktu. Şimdi bu bilgiler ışığında seçeneklere bakalım. Yeşil pencerenden bir gül atmana ifadesinde at fiildir, yüklemdir ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi emir kipiyle çekimlenmiştir. Sana benim gözümle bakan gözler kör olsun, olsun yüklem bu da emir kipiyle çekimlenmiştir. Dinle de gönlümü alıver gitsin, bakın gitsin yüklem bu da yine emir kipiyle çekimlenmiştir. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Dursun. Bırak beni haykırayım. Susarsam sen matemat. Matemat yüklem. Yine bu da emir kipiyle çekimlenmiştir. Gökyüzünün başka rengi de varmış ifadesinde var isim. Buradaki mış denidir arkadaşlar. Ek fiildir. Görmüş olduğunuz gibi. Dilek cümlesi değildir bu. Ek fiille çekimlenmiş bir isim olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi eksiltili bir cümledir demiş. Eksiltili cümle arkadaşlar hatırlarsanız yüklemi olmayan cümlelere denir demiştik. Bir yapıtın sinematografik yapısı ancak bu kadar etkin olabilir. Bakın olabilir burada yüklemdir. Çekimlenmiş bir fiil var. O yüzden biz biri elemiş oluruz. Yapıtı okumuyor da yaşıyorsunuz. Yaşıyorsunuz burada yüklem. O yüzden iki denemiş oluruz. Ağladınız, güldüğünüz, öfkelendiğiniz, şaşırdığınız anları. Ülkemizin bir dönemini çok farklı bir kurgu içinde veriyor. Bakın veriyor yüklem. Yüklem olduğu için 4'ü delemiş oluruz. Bilgi alırken farkında olmuyorsunuz. Olmuyorsunuz yüklem. Bu da çekimlenmiş bir fiil. O yüzden 5'i denemiş oluruz. Fakat 3 numaralı cümlede ağladığınız, güldüğünüz, öfkelendiğiniz, şaşırdığınız anları derken bakın çekimli bir fiilin olmadığını görüyoruz. Yüklem yok. Bundan dolayı da arkadaşlar doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Beşinci soru aşağıdaki atasözlerinin hangisi bitmemiş bir cümle durumunda değildir demiş. Adam yanıla yanıla pehlivan yenile yenile öğrenir desem yüklemi olmadığı için arkadaşlar bu nedir? Eksiltili cümledir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Kır atın yanında duran ya huyundan ya suyundan kapar desek. Yine bakın burada da yüklem yok. O yüzden bu da eksiltili cümledir. Bunu da elemiş oluruz. Atın dorusu yiğidin delisi olur desek ya da makbuldür desek. Bakın bu da eksiltili cümle. Bunun da yüklemi yok. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Dost acıyı bastırır, su sancıyı dursun. Az veren candan, çok veren maldan verir desek bu da eksiltili cümledir. Bunun da yüklemi yok. Bunu denemiş oluruz. Acı acıyı bastırır ifadesinde bakın bastırır yüklemdir. Burada ır nedir arkadaşlar? Geniş zaman ikidir. Bundan dolayı da bunun sonuna biz nokta işaretini koyarız. Dolayısıyla bu bitmemiş bir cümle değildir. Bitmiş bir cümledir. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Altıncı soru aşağıdaki atasözlerinin hangisi eksiltili cümleye örnek olarak gösterilemez? Bakarsan ba, bakmazsan da olur desek olur kelimesi kullanılmadığı için eksiltili cümledir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Değirmen iki taştan, muhabbet iki baştan olur desek yine bakın yüklem yok. Bu da eksiltilidir. Bunu denemiş oluruz. Düğün el ile harman yel ile olur. Bakın burada da eksiltili cümle olduğunu görüyoruz. Bunu denemiş oluruz. Tarlayı taşlı yerden kızı kardeşli yerden al desek bu da eksiltili cümledir. Bunu denemiş oluruz. Güvenme varlığa düşersin darlığa. Bakın güvenme derken burada emir kipi var. Düşersin dediğimizde ise arkadaşlar düşmek fiildir. Ar er geniş zaman ekidir. Bu da yüklemdir. Bundan dolayı da bunun sonuna nokta işareti gelir. Çünkü bu eksiltili cümle değildir. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Aşağıda verilen dizelerden hangileri eksiltili cümle durumundadır demiş. Ellerim takılırken rüzgarların saçına asıldı arabamız bir dağın yamacına. Bakın asıldı burada yüklemdir. O yüzden eksiltili cümle değildir. Bunu elemiş oluruz. Her tarafta yükseklik, her tarafta ıssızlık. Yalnız arabacının dudağında bir ıslık. Arkadaşlar bu dursun. Biliyorum kolay değil yaşamak. Gönül verip türkü söylemek yar üstüne. Biliyorum derken bu yüklemdir. Yüklem olduğu için eksiltili cümle olamaz. O yüzden C seçeneğini elemiş oluruz. Bir sabah söyledi son sözlerini, yumdu dünyaya ela gözlerini. Söyledi yüklem, yumdu yüklem. İki tane yüklem var arkadaşlar. Dolayısıyla bu da eksiltili cümle olamaz. Bunu da elemiş oluruz. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. Yürüdüm derken bakın görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş bir fiil var. Bu da yüklemdir. O yüzden bu da eksiltili cümle olamaz. Bunu da elemiş oluruz. Her tarafta yükseklik, her tarafta ıssızlık, yalnız arabacının dudağında bir ıslık ifadesinde ise görmüş olduğunuz gibi çekimli bir fiil yok, yüklem yok arkadaşlar. Bundan dolayı bu eksiltilidir. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 8. soru. Bu dizeler aşağıdakilerden hangisine örnek verilebilir demiş. Kömür gözlüm sende sevda ne arar? Şirin sözlüm sende vefa ne arar? Bakalım. Cevap gerektiren soru cümlesine demiş. Bakın arkadaşlar, ne ne sözcüklerini görüyoruz. Ama burada aramaz anlamına gelmiş. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki soru cümleleri sözde soru cümlesidir. Cevap gerektirmeyen soru cümleleridir. O yüzden biz A seçeneğini elemiş oluruz. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümleye demiş. Bu dursun. Biçimce olumsuz anlamca olumlu cümleye demiş. Bakın arkadaşlar burada olumsuzluk eki var mı? Yok. O yüzden C seçeneğini elemiş oluruz. Anlamca olumlu soru cümlesine demiş. Bakın burada da anlamca olumlu soru cümlesi midir bunlar? Değildir arkadaşlar. O yüzden bu da yanlıştır. Bunu da elemiş oluruz. Öge ortaklığı olan bağlı cümleye demiş. Bakın arkadaşlar burada bağlaçla bağlanan yüklemler göremiyoruz. O yüzden bunu denemiş oluruz. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümle dediğine göre ne arar derken bakın burada aramaz var arkadaşlar. Bu da aramaz oluyor. Dolayısıyla olumsuzluk eki almadığı için yüklemler biçimce olumlu. Fakat anlam bakımından aramaz anlamına geldiği için anlamca da olumsuzdur. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru aşağıdakilerden hangisi bir soru cümlesidir demiş. Görevlerini niçin yapmadığını bilmiyorum. Bakın cevap verdiği için arkadaşlar bu soru cümlesi değildir. Bunu elemiş oluruz. Tatile ne zaman gideceği belli değil. Yine soruyu sormuş fakat cevabı da verdiği için bunu da elemiş oluruz. Kitabı nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Soruyu sormuş, cevabı vermiş, bunu da elemiş oluruz. Toplantıda neden böyle yaptığını anlayamadım. Bakın soruyu soruyor. Yine cevap veriyor. Bunu denemiş oluruz. Odadaki eşyaları kim böyle düzenlemiş? Burada cevap almak amacıyla soru sorulmuş. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 10. soru Aşağıdaki cümlelerin hangisi anlam bakımından ötekilerden farklıdır demiş. Sanma ki seni biricik yar saymıştım. Dursun. Sanma ki faslı bahar geldiği gibi gitmez. Bakın burada olumsuzluk eki var. Sanma ki hüsranını görmeye gücüm yetmez. Yine olumsuzluk eki var. Sanma ki ruhsal dünyanı anlamamıştım. Yine olumsuzluk ekini görüyoruz. Sanma ki seni her an düşünmedim. Yine olumsuzluk ekini görüyoruz. Bakın B'den başlayarak arkadaşlar E'ye kadar burası nedir? Biçimce olumsuz anlamca nedir arkadaşlar? Olumlu cümledir. A seçeneğine bakacak olursak, sanma ki seni biricik yar saymıştım. Arkadaşlar bu nasıldır? Bu ise biçimce olumlu. Çünkü olumsuzluk eki yok. Bakın anlamca olumsuzdur. Diğerlerinden farklı olanı sormuştu. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Çünkü sanmak ki seni biricik yar saymıştım derken saymamıştım anlamına geliyor. O yüzden biçimce olumlu, anlamcı olumsuz cümledir. 11. soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem olumsuz olduğu halde cümlenin anlamı olumludur. Sanki senin hakkında neler konuştuğunu bilmiyorum. Arkadaşlar bakın bilmiyorum demiş. Biçimce olumsuzluk eki var. Ünlü daralması var burada. Bu mame olumsuzluk ekidir. Biliyorum anlamına gelir. Dolayısıyla biçimce olumsuz anlamca olumlu. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 12. soru, aşağıdaki cümlelerden hangisi cevap gerektirmeyen bir soru cümlesidir demiş. Deneme sınavında Türkçeden kaç net yaptın? Bakın burada cevap isteyen bir soru olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 30 net yaptım, 40 net yaptım. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Böyle güzel bir evde kim yaşamak istemez? Bu dursun. Zor olan matematik sorularını sınıfta kim çözdü? Ahmet Mehmet çözdü desem. Bakın yine cevap gerektiren bir soru cümlesi bunu da oluruz. Hangi romanın konusunu daha çok beğendin? Yaban desem, sinekli bakkal desem arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine cevap gerektiren bir soru cümlesi olduğunu görüyoruz. O yüzden bunu delemiş oluruz. Edebiyat konusunda neden kimseden yardım almadın desem yine cevap gerektiren bir soru cümlesi olduğunu görüyoruz. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Fakat böyle güzel bir evde kim yaşamak istemez ifadesinde herkes yaşar anlamına getirmiş. Dolayısıyla arkadaşlar bu burası nedir? Soru cümlesidir. Fakat biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Sözde soru cümlesi diyoruz. Cevabı kendi içinde saklı. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 13. soru bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi yapısı bakımından ötekilerden farklıdır? İnsanın yaşamını zenginleştirme ve onu yeni yaşamlarla donatma açısından edebi türler arasında romanın ayrı bir yeri vardır. Bakın vardır yüklem. Tek bir yüklemden oluşmuş. Zenginleştirme derken buradaki m isim fiili ki. Aynı zamanda donatma derken mame isim fiili ki. Bir yüklemi var. Aynı zamanda içinde yan cümlecikler olduğu için biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Buna birleşik cümle diyoruz. Her gerçek roman yeni bir dünya, yeni bir hayat sunar okurlarına. Bakın sunar yüklem. Bir tane yüklemi var. İçinde fiilimsi var mı? Yan cümlecik var mı? Yok. O yüzden iki numara nedir arkadaşlar? Basit cümledir. Okuru içinde sıkışıp kaldığı dış dünyanın gerçekler dünyasının cenderesinden çekip çıkarır. Çıkarır yüklem. Bakın çekip derken ıp ip zarf fiili ki aynı zamanda kaldığı derken dık dik sıfat fiili ki sıkışıp derken de yine ıp ip nedir burada? Zarf fiil ekidir. Dolayısıyla bir yüklemden oluşmuş ve içinde 3 tane yan cümlecik bulunduğu için bu da arkadaşlar birleşik cümledir. Düşlerle sırlanmış içinde kendisini ilişkilerini değişik insan hallerini seyredeceği bir aynanın karşısında oturur. Oturur yüklem. Bakın burada sırlanmış içinde derken mışmış sıfat fiil ekidir. Yine seyredeceği derken acak ecek sıfat fiil ekidir. Görmüş olduğunuz gibi bir yüklemden oluşuyor ve içinde yan cümlecik bulunduğu için bu da arkadaşlar nedir? Birleşik cümledir. Hem kendi yüzünü hem de başkalarının yüzünü tanımasına olanak sağlar. Sağlar yükler. Bir tane yüklemi var. Tanıması derken mame arkadaşlar burada nedir? İsim fiildekidir. Dolayısıyla yan cümleciktir. Yine bir yüklemden oluşmuş ve içinde de arkadaşlar yan cümlecik barındırdığı için 5 numaralı cümlede birleşik cümledir. Farklı olanı sormuştu. 2 numaralı cümle basit cümle olduğu için doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar bu testin son sorusuna geçiyoruz. 14. soruya. Bu parçada geçen numaralanmış cümlelerin hangisi yapıca ötekilerden farklıdır demiş. İlk cümlemize bakalım. Bakın ilk cümlemizde gerilemedir derken bu nedir arkadaşlar? Bu cümlenin yüklemidir. Bir tane yüklemden oluştuğunu görüyoruz. İçinde yan cümlecik var mı peki bunun? Bakın gösteren derken an en sıfat fiildekidir arkadaşlar. Aynı zamanda erişebilmesi derken ma me de isim fiilekidir. Bir yüklemden oluşmuş ve içinde yan cümlecikler barındırdığından dolayı bir numaralı cümle nedir? Birleşik cümledir. İki numaralı cümleye bakacak olursak ana etkenlerindendir yüklem. İçinde fiilimsi var mı peki bu cümlenin? Buna baktığımızda ise bakın bulunamaması derken Mame isim fiil eki, görememesi derken yine mame isim fiil Arkadaşlar bir yüklemden oluşmuş ve içinde fiilimsi eklerini barındırdığından dolayı iki numaralı cümlede nedir? Birleşik cümledir. Üçüncü cümlede ise çıkmaktadır yüklem. Bunun içinde fiilimsi var mı? Yan cümlecik var mı? Şimdi buna bakalım. Bakın an en sıfat fiil eki, beceremeyen derken yine an en sıfat fiil Dolayısıyla 3 numaralı cümlede içinde yan cümlecik barındırdığı için ve bir tane de yüklemden oluştuğu için bu da nedir arkadaşlar? Birleşik cümledir. Dördüncü cümleye baktığımızda ise dokunamamaktadır yüklem. İçinde yan cümlecik var mı? Fiilimsi var mı arkadaşlar? Olmadığını görüyoruz. Bundan dolayı da 4 numaralı cümle nedir? Basit cümledir. 5 numaralı cümlede ise çıkmaktadır yüklem. İçinde yan cümlecik var mı? Bakın, olan derken bu nedir? Sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla bu yan cümlecik oluşturur. Kısırlaşan derken an en yine sıfat fiil ekidir. 5 numaralı cümle de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir yüklemden oluşuyor ve içinde yan cümlecik barındırdığı için bu da birleşik cümledir. Farklı olanı sormuştu. 4 numaralı cümle basit cümle olduğu için doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşçakalın.